Selamünaleyküm sevgili kardeşlerim. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. 2026 TYT Din Kültürü kampımızın 3. gününe hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz kampımızı kendi hazırlamış olduğum kitabımdan yürütüyorum. Kitabım inşallah sizler için faydalı olacaktır. Kitaba ulaşmak için açıklamalar kısmındaki linke tıklayabilirsiniz. Ve kitabımızın, kampımızın planını açayım hemen. Birinci gün bilgi ve inanç ünitesindeki konuları işlemiştik. İkinci gün din ve İslam ünitesindeki konuları işledik. Üçüncü gün de bu dersimizde de İslam ve ibadet ünitesindeki konuları işleyeceğiz. Ben işledik diye tikimi atıyorum. Bu planı sizler de açıklamalar kısmında indirerek böyle planlı bir şekilde hangi konuları işleyeceksek buradan takip edebilirsiniz. Hemen üçüncü gün İslam ve ibadet ünitesinden son yıllarda çıkmış sorulara bakalım, soru dağılımına. İslam ve ibadet ünitesinden son 3 yıldırlı soru çıkmıyor ama bu çıkmayacağı anlamına gelmiyor. Bu sene bir tane soru gelebilir. Şimdi hazırsanız konu anlatımımıza başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Dersimiz bereketlensin inşallah. İslam ve ibadet ünitesinin ilk konusu İslam'da ibadet ve kapsamı. İlk olarak ibadet kelimesine bakalım. İbadet kelime olarak boyun eğmek, itaat etmek, kulluk etmek, saygı duymak gibi anlamlara gelir. Terim olarak ise Allah'ın rızasını kazanmak için yapılan davranışların bütününe, Allah'ın emirlerine uymaya ve yasaklarından kaçınmaya denir. Allah'ın sevgisini kazanmak için yapılan davranışların tümüne biz ne diyoruz? İbadet diyoruz. Allah kainatı ve içindekileri başıboş, sebepsiz, oyun ve eğlence olsun diye yaratmamıştır. İnsanoğlunu da her varlık gibi bir yaratılış amacı vardır. İnsanoğlunun yaratılış amacı nedir? Allah'a kulluk etmektir. Allah-u Teala konuyla ilgili bizlere şöyle buyuruyor. Ben cinleri ve insanları başka değil sırf bana kulluk etsinler diye yarattım. Yani bizlerin, insanların bu dünyadaki yaratılış amacı nedir? Allah'a kulluk etmektir. Hiçbir şeyi Allah'ın yaratmış olduğu hiçbir varlık başıboş değildir. Her bir canlının bir görevi, bir amacı vardır. İslam'a göre Allah'ın rızasını kazanmak için yapılan her güzel iş ve davranış salih amel olarak nitelendirilir. Salih amel, Allah'ın rızasını, sevgisini kazandıracak güzel işlere biz ne diyoruz? Salih amel diyoruz. İnsanın yapmış olduğu ibadetler yapılma durumuna göre 3 sınıfa ayrılır. Bunlar beden ile yapılan ibadetler, mal ile yapılan ibadetler, hem mal hem beden ile yapılan ibadetler. Öncelikle beden ile yapılan ibadetlere bakalım. İnsanın bedeniyle yaptığı ibadetlerdir. Namaz kılmak olsun, oruç tutmak gibi ibadetler olsun. Bunlar nedir? Bedenimizle yaptığımız ibadetlerdir. Yaptığımız işi güzel yapmak, ne yapıyorsanız, çevreyi temiz tutmak ve buna benzer işlerde salih amel kapsamında yer alır. Eğer Allah'ın rızasını, sevgisini gözetiyorsak. Mal ile yapılan ibadetlere bakalım. Sadece parasal anlamda yapılan ibadetlerdir. İnsanın maddi gücüyle yaptığı ibadetlerdir. Bunlar nedir?
Zekattır, fitredir, sadakadır. Sadaka manevi olarak da yapılıyor ama maddi anlamdaki sadakadan bahsediyoruz. Bunlar da para ile mal ile yapılan ibadetlerdir. Hem mal hem beden ile yapılan ibadetlere bakalım. Hac ibadetine örnek vereceğiz. Hac ibadetini yapabilmek için maddi gücümüzün yerinde olması gerekir. Hac aynı zamanda beden ile yapılan bir ibadettir. Hacca gitmek için belli bir paramızın olması lazım. Çünkü yurt dışında biliyorsunuz Arabistan'da orada konaklamak, yemek, içmek bunların hepsi maddiyat gereklidir. Aynı zamanda oraya gittikten sonra beden ile yapılan ibadetler vardır. Yine namaz kılmak, tavaf etmek, sonra say ibadetini yapmak, Arafat'a çıkmak, şeytan taşlamak bunlar da beden ile yapılan ibadetlerdir. Bundan dolayı hac hem mal ile hem beden ile yapılan ibadetlerdir. Şimdi belirli şekli vakti olan ibadetlere bakacağız. Belirli vakti olmayan ibadetler. Öncelikle belirli şekli ve vakti olan ibadetler. Namaz, oruç, hac, zekat, kurban ve fitre gibi ibadetler nedir? Belli vakti ve şekli vardır. Namaz günlük 5 vakit namaz nedir? Farzdır değil mi? Vakti var, zamanı var ve kılınış şekli var, bir şekli var. Oruç da aynı şekilde 11 ayın sultanı Ramazan ayı geldiğinde oruç tutmak nedir? Dinen sorumlu olan Müslümanlara farzdır, zamanı vardır. Kan yerinin ağarmasıyla yani imsak vaktiyle akşam ezanına kadar kişinin kendini yemesi ve içmesinden uzak tutmasına biz ne diyoruz? Oruç diyoruz. Yine belli bir şekli ve zamanı vardır. Hac Zilhicce ayının 9, 10 ve 11. günlerinde yapılır. Belli bir şekli, zamanı vardır. İçerisinde sistemli bir şekilde yapılışları vardır bu ibadetlerin. Zekat nedir? Dinen zengin sayılan Müslümanların mallarının belli bir miktarını ihtiyaç sahiplerine yılda bir kez vermelerine denir. Kurban yine Kurban Bayramı'nda yapılan bir ibadettir. Zilhicce ayında yapılır. Hac vakti aynı zamanda Kurban Bayramı'nın vaktidir. Belli nitelikteki hayvanları Allah'ın rızasını kazanmak için belli usullerde kesmeye ne denir? Kurban denir. Fitre yine Ramazan ayında verilen vacip bir sadakaydı. Yine bir zamanı ve şekli vardır. Belirli vakti olmayan ibadetlere bakalım. Dua. Biz duayı istediğimiz zaman temiz olan her yerde dua edebiliriz. İstediğimiz zaman sadaka verebiliriz. Maddi ve manevi olarak bir gülümsemek bile bir sadakaydı. Şu an sadaka veriyoruz. Eğer sen de ekran başında gülümsüyorsan. Yardımlaşma, istediğimiz zaman yardımlaşırız. Saygılı olmak, Kur'an okumak, çevreyi güzelleştirmek ve diğer salih ameller. Hayvana bakmak, hayvanı sevmek, bitkileri sulamak, yaşlılara yardım etmek vesaire ne kadar güzel salih amel varsa onlar da belirli vakti olmayan ibadetlerdir. Allah'ın hoşnutluğunu kazanmak için yaptığımız güzel ahlaki davranışlar sergilemek, anne babamıza iyi davranmak, burası çok önemlidir. Hatta Kur'an'da ne geçiyor bir ayette? Annem baban senin yanında yaşlanıyorsa onlara of bile deme diyor Allah-u Teala, emrediyor bize. Onlara of bile deme diyor. Küçüklerimizi sevgiyle, büyüklerimizi saygıyla yaklaşmak onlara, vatanımıza ve milletimize yararlı olmak. Şu an sen ders çalışıyorsun, ben ders anlatıyorum. Amacımız nedir? Tabii kendimiz için de yapıyoruz ama vatanımıza, milletimize, ailemize yararlı da olmak istiyoruz.
Aynı zamanda niyet iyi olursa ders çalışmak bile salih amel kapsamına girer. Yani sevap kazandıran bir davranış olur. Sorumluluklarımıza göre hareket etmek ve buna benzer tutum ve davranışların hepsi nedir? İbadettir. Verilen görevleri yapmak, sorumlulukları yapmak, niyet güzel olduktan sonra mesleğimiz ne olursa olsun ev hanımı, yaptığımız işi de güzel yaparsak nedir? Bunların hepsi ibadet hükmüne geçer. Çünkü Allah işini güzel yapanları sever. İslam'da ibadetin amacı ve önemi, Allah Celle Celaluhu insanları kendisine kulluk etmeleri için yaratmıştır. Evet, Allah-u Teala ne buyuruyordu? Ben insanları ve cinleri ancak bana kulluk etsinler diye yarattım. Ve insanlara birçok nimet vermiştir. Başta akıl nimetini, insana akıl nimetini vererek insanı eşref-i mahlukat olarak yaratmıştır. Yani yaratılmışların en şereflisi. İnsanı üstün konuma getirmiştir Allah-u Teala. Ama insan aklını kötü kullanırsa esfele safiline, aşağıların aşağısına düşer. Mertebe olarak hayvanların bile aşağısına düşer. Eğer aklımızı güzel yönde kullanırsak, Allah'ın rızasını kazanacak davranışlar sergilersek mertebe olarak meleklerin bile üstüne çıkabiliriz. İnsanda kendisini yaratan yüce Allah'ı unutmayarak ibadet eder, şükür duygusu içinde bulunur. Bizler de Allah'ın vermiş olduğu bu nimetleri unutmayacağız, şükredeceğiz, yani teşekkür edeceğiz ama kuru teşekkürde kalmasın. Çünkü Allah bize sayısız birçok nimet vermiştir. Bunu davranışlarımıza da dökmeliyiz, şükrü, teşekkürü yani ibadet etmeliyiz. Allah-u Teala buyuruyor ki, kuşkusuz ben, yalnız ben Allah'ım. Benden başka tanrı yoktur. O halde bana kulluk et, beni hatırında tutmak için namaz kıl. Allah-u Teala da bizlere buyuruyor, bizim yaratıcımız Allah'tır, ondan başka tanrı yoktur. Tevhid inancını görüyoruz. Allah'a kulluk edeceğiz ve Allah'a ibadet edeceğiz. İslam'ın 5 şartını hatırlayalım bir. Çünkü içerisinde İslam'ın temel ibadetleri bulunuyor. Birincisi kelime-i şehadet getirmek. Kelime-i şehadet getirerek ne yapıyoruz? Müslüman oluyoruz. Müslüman olan birey için artık nedir? İbadet vaktidir, inancını davranışa dökme vaktidir. Namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek ve hacca gitmek. Zekat vermek ve hacca gitmek dinen zengin sayılan Müslümanların görevidir. Ama namaz kılmak, oruç tutmak diğer zengin olsun olmasın tüm Müslümanlar bu ibadetlerden sorumludur. İbadetin insanlara tabii ki de faydası vardır. Çok faydası vardır. Bazılarına bakalım. İbadet Allah'ın sevgisini ve rızasını kazanmaya vesile olur. Allah'ı unutmadığımız için, kuru teşekkür etmediğimiz için bir de bunu davranışa döküyoruz. Allah'ın sevgisini ve rızasını kazanırız inşallah. İbadet bireye güzel davranışlar kazandırır. Bireyi kötü davranışlardan uzaklaştırır. Hakkıyla namaz kılan birini, oruç tutan birini düşünün. İbadet niyetiyle hep adım attığı için ya da o ömrünü öyle yaşadığı için kötü davranışlardan uzak duracaktır. Çünkü namaz kılmak demek kötü davranışlardan uzak durup Allah'ı anmak demek, her an Allah'la birlikte olmak demektir. İbadet insanların sevgisini ve takdirini kazandırır. Sürekli ibadet eden insanın davranışları güzel olacağı için toplumda da sevilen bir birey olacaktır ve topluma da yararlı bir birey olacaktır. Çünkü toplumdaki sorunlara duyarsız kalmaz, elinden geldiğince toplumsal sorunları da çözmeye çalışacaktır.
İbadet yapan bireyin Allah zor işlerini kolaylaştırır, onun üzerine nimetlerini artırır. İbadet yapan birey sürekli Allah ile iletişim halinde olduğu için Allah inşallah onun işlerini kolaylaştıracaktır. İbadet bireyin öz denetimli ve davranışlarının ölçülü olmasını sağlar. Günlük 5 vakit namazı kılan bir bireyi düşünelim. Ne yapıyor? Belli bir vakit geldiğinde namaz ibadetini yerine getiriyor. Artık davranışlarını kontrol altına alıyor ve zaman kavramı var. Bundan dolayı hayatını öz denetimli ve davranışlarının da ölçülü olmasını sağlıyor. Çünkü İslam bize ne diyor? Her alanda itidalli ol, ölçülü ol diyor yani. İbadet Allah'a olan bağlılığı güçlendirir. Çünkü sürekli Allah'ın rızası gözetileceği için Allah ile bağ, iletişim kuvvetlenmiş olur. Daha saymadığımız birçok faydası var. İslam'da ibadet yükümlülüğüne geçiyoruz. İslam'da ibadet yükümlülüğü. Yüce Allah insana irade vermiş ve onu tercihlerinde özgür bırakmıştır. Allah bizleri yaratmış, bize irade vermiş, cüzi irademiz var. Seçim hakkında bizler özgürüz. Ama insana peygamber aracılığıyla doğru yol gösterilmiştir. İlahi kitaplarla doğru yol gösterilmiştir. Bundan dolayı insan yaptıklarından sorumludur ve Allah'ın rızasını kazanmak için ibadet etmektedir. Özgürüz. Bu dünyaya imtihan için gönderildik. Davranışlarımızda özgürüz. Peki yaptığımız davranışlardan neden sorumluyuz? Çünkü bize doğru yol gösterildi. Peygamberler gönderildi, ilahi kitaplar gönderildi ve bizler doğruyla yanlış neyi biliyoruz ve seçimlerimizde de özgür olduğumuz için bundan dolayı yaptıklarımızdan sorumluyuz. Ahirette de dünyada yapıp ettiğimiz ne olacak? Hesabı sorulacak. Ve bizler de Allah'ın rızasını kazanmak için öbür tarafta hesabımız kolay olması için ibadet etmeliyiz. Allah'ın rızasını kazanacak davranışlar sergilemeliyiz. Allah'a iman eden kimse Allah'ın emir ve yasaklarından sorumludur. İslam'a inandıktan sonra İslam dininde ibadet yükümlülüğü olan kimselere sorumlu anlamında mükellef denir. Mükellef olmanın şartı, dinden sorumlu mükellef olmanın şartı. Birincisi Müslüman olmak. Kelime-i şehadet getirildi, Müslüman olundu. Ve akıllı olmak, yani zihinsel bir engeli olmamak. Bebekler, çocuklar ve zihinsel engelli bireyler nedir? Dinden sorumlu değildir. Sağlıklı düşünemedikleri için. Ergenlik yaşına gelmek. Ergenlik yaşına da geldikten sonra bu üç şartı taşıyan Müslümanlar nedir? Dinden sorumludur. Efali mükellefin var. Dinen sorumlu olan kimsenin davranışlarına ve bunlarla ilgili hükümlere denir. Farz, vacip, sünnet var ya, bunlar efali mükellefindir. Şimdi efali mükellefine bakalım. Farz, vacip, sünnet, mübah, müstehap, mekruh, haram, müfsit. Şimdi bunlara ayrıntılı bir şekilde bakalım. Birincisi farzla başlayalım. Farz, Yüce Allah'ın kesinlikle yapılmasını istediği davranışlardır. Allah'ın kesinlikle istediği davranışlar.
Günlük 5 vakit namaz nedir? Farzdır. İslam'ın şartında da geçiyor. Ramazan ayında oruç tutmak farzdır. Dinen zenginsen, nisap miktarı mala sahipsen zekat vermek, bunlar nedir? Farz ibadetlerdir. Kesinlikle yapmamız gerekiyor. Yaparsak sevap, yapmazsak bir yaptırımı var. Günah kazanmış oluyoruz. Çünkü Allah'ın emrine karşı gelmiş oluyoruz. Tutmamış oluyoruz Allah'ın emrini. Ve farz ikiye ayrılır. Farz-ı ayın ve farz-ı kifaye. Farz-ı ayın sorumlulardan her birinin kendisinin yapması şart olan farzdır. Örneğin bir kimse diğerinin yerine namaz kılamaz, oruç tutamaz. Bu tür farzları herkesin kendisinin yerine getirmesi gereklidir. Ben Müslümanım elhamdülillah. Namazdan ben sorumluyum. Namazı kendim kılacağım. Bir başkası benim yerine ya da ben başkasının yerine namazı kılamam. Her sorumlunun kendisinin yapması farz olan davranışlardır. Farz-ı kifayeye bakalım. Mükelleflerden yani sorumlulardan bazılarının yapmalarıyla diğerlerinden sorumluluğun kalktığı farzlardır. Örneğin cenaze namazı kılmak. Bir yerde bir vatandaş vefat ettiğinde oradaki Müslümanların onun cenazesine katılması, cenaze namazını kılması farzdır. Ama bir grup Müslüman eğer onun cenaze namazına katılıp kılmışsa cenaze namazını, diğer gelmeyenlerin üstünden bu sorumluluk kalkmış oluyor. Biz buna farz-ı kifaye diyoruz. Eğer kimse kılmazsa o yörede yaşayan bütün Müslümanlar bundan sorumluydu. Ama belli kimseler gelerek o cenaze namazını kılınca gelmeyenlerden bu sorumluluk kalkıyor. Biz buna farz-ı kifaye diyoruz. Vacibe bakalım. Vacip farz kadar açık ve kesin değil ama sünnetten kuvvetli yapılması istenen davranışlardır. Örneğin yatsı namazının son 3 rekatı olan vitir namazı, kurban bayramında kestiğimiz kurban kesmek, bayram namazları. Bunlar nedir? Vaciptir bunların hükümleri. Yaparsak sevap, yapmazsak yine yaptırımı vardır. Sünnet, Hz. Peygamber'in sözlerine, yapmış olduğu davranışlarına ve sahabelerinin yapmış olduğu iyi davranışlarını onaylamasına biz ne diyoruz? Sünnet diyoruz. Peygamberimizin yoludur. Örneğin 5 vakit namazın yanında kılınan sünnetler, Ramazan ayında kılınan teravih namazı, ezan okumak, selamlaşmak, buna benzer güzel davranışların hepsi nedir? Sünnettir. Suyu oturarak içmek, bunlar nedir? Sünnettir arkadaşlar. Bunu daha çoğaltabiliriz. Sünnetlerin yapılmasında sevap vardır, yapılmamasında günah yoktur. Ama bizler Peygamber Efendimizin ümmeti olduğumuz için elimizden geldiğince sünnetleri yerine getirmeye çalışalım. Sünnet de ikiye ayrılır. Sünneti müekkede ve sünneti gayri müekkede. Sünneti müekkedeye bakalım. Hazreti Peygamber'in farz ve vacibin yanı sıra devamlı yaptığı ibadetlerdir. Yani sünnet ama Peygamberimiz bunu devamlı yapmış. Yani kuvvetli sünnet demektir. Örneğin sabah namazının ilk sünneti, öğle namazının ilk ve son sünneti, ezan ve kamet gibi davranışlardır. Peygamberimiz bunları sürekli yapıyormuş, devamlı yapıyormuş. Hatta Peygamberimiz sabah namazının sünneti için şunu demiştir. Sabah namazının iki rekat sünneti dünyadaki her şeyden daha hayırlıdır.
Sünneti gayri müekkede. Hazreti Peygamber'in bazen yapıp bazen terk ettiği ibadetlerdir. Örnek verelim, Peygamberimiz ikindi namazının sünnetiyle yatsı namazının ilk 4 sünnetini bazen kılmadığı durumlar olmuştur. Mendup ve müstehaba bakalım. Yapılmasında sevap olan, yapılmamasında ise günah olmayan davranışlardır. Yaparsak ekstra sevap var. Örneğin nafile namaz kılmak, yani diğer sünnet namazları kılmak. Diyelim akşam namazından sonra evvabin namazı kılmak, gece teheccüd namazı kılmak, sabah kuşluk ya da duha namazı kılmak, ikisi de aynıdır. Ya da nafile oruç tutmak. Bunlar nedir? Sünnet oruçları tutmak. Yaparsak sevap, yapmazsak günah yok. Bunlar mendup, diğer bir ismiyle müstehap davranışlardır. Mübah, yapılmasında sevap olmayan ve yapılmamasında günah olmayan davranışlardır. Örneğin gezmek, yemek, içmek, bunların ne yapılmasında sevap ne de yapılmamasında günah yoktur. Haram, Allah'ın yapılmasını kesinlikle yasakladığı davranışlardır. Örneğin kul hakkı yemek, kumar oynamak, içki içmek, domuz eti yemek gibi bu durumlar nedir? Bunların hepsi haramdır. Mekruh, dinimizde hoşa gitmeyen davranışlardır. Mekruh da ikiye ayrılır. Tahrimen harama yakın mekruh, tenzihen helale yakın mekruh. Tahrimen harama yakın mekruh. Yapılması helalden çok harama yakındır. Vacipleri yapmamak, sebepsiz ikindi namazını geciktirip gün batarken kılmak gibi bu durumlar nedir? Harama yakın mekruhtur. Bir örnek daha vereyim. Yediğimiz yemekten dolayı ağzımız kokuyorsa, diyelim ki soğanlı ya da sarımsaklı bir şey yedik diyelim. Dişimizi fırçalamadan camiye gidersek bu da nedir? Harama yakın mekruhtur. Çünkü yanımızdaki diğer ibadet eden insanları rahatsız etmiş oluruz. Tenzihen helale yakın mekruh. Yapılmaması yapılmasından daha iyi olan davranışlardır. Yani abdest alırken suyu israf etmek nedir? Güzel bir davranış değildir. Bunu yapmazsak daha iyi olur. Sünnet ve müstehapları terk etmek gibi davranışlar da nedir? Tenzihen yani helale yakın mekruhtur ama yapmazsak daha güzeldir. Şimdi İslam'da ibadetlerin temel ilkelerine bakalım. İbadetlerin Allah nezdinde geçerli olması için bazı ilkelere uymak gereklidir. İbadetin kabulü için gerekli olan temel ilkeler. 1. Kur'an ve sünnete uygunluk. 2. Niyet. 3. İhlas. 4. Bidatlardan kaçınma. Şimdi bu ilkelere detaylı bir şekilde bakalım. Birinci ilkemiz Kur'an ve sünnete uygunluk. Müslümanların dinlerini öğrenecekleri temel kaynaklar nedir? Birinci temel kaynağımız Kur'an-ı Kerim'dir. İkinci temel kaynağımız da Peygamber Efendimizin sünnetidir. İslam dinine göre yapılan ibadetler Kur'an ve sünnete aykırı olamaz. Allah-u Teala şöyle buyuruyor. Resulullah'a itaat eden Allah'a itaat etmiş olur. Yüz çevirenlere gelince seni onlara bekçi göndermedik. Bu ayet-i kerime peygamberin sünnetinin bizler için neden önemli olduğunu vurguluyor, onu gösteriyor. Çünkü sünnet demek Kur'an'ın açıklaması demektir. Peygamberimiz Allah'ın elçisidir.
Kur'an-ı Kerim'i insanlara tebliğ etmiştir ve ilk önce Allah'ın emir yasaklarını kendisine uygulamıştır. Kendi davranışlarına uygulamıştır. İnsanlara örnek olmuştur ve bunu da sünnetiyle bizlere göstermiştir. Bundan dolayı Allah da buyuruyor ki Resulullah'a itaat eden, onun sünnetine uyan Allah'a uymuş olur demek istiyor. Bizler de peygamberimizin sünnetini de dikkate almalıyız. Birinci ana kaynağımız Kur'an-ı Kerim, ikincisi sünnettir. Peygamberin söz ve davranışları. Hazreti Peygamber Allah'ın elçisidir. İnsanlara doğru yolu göstermek için gönderilmiştir. O Allah'ın emir yasaklarını önce kendi davranışlarına yansıtarak hem insanlara örnek olmuştur, buna temsil denir, hem de vahiylerin kolay anlaşılmasını sağlamıştır, ona açıklamıştır. Buna da tebyin denir. Şuraya yazayım. Örnek olması, temsil, Kur'an'a açıklaması, rahat anlaşılmasını sağlaması da tebyin. Bizler dinimizi ana kaynaklardan öğrenmezsek toplumda bidatlar, hurafeler, batıl inançlar çoğalır ve bu da İslam'a zarar verir, İslam'ın anlaşılmasını zorlaştırır. Bundan dolayı bizler dinimizi Kur'an ve sünnete uygun şekilde öğrenmeliyiz ana kaynaklardan. 2. Niyet. Niyet bir işi yaparken güdülen amaçtır. İbadetlerin geçerli olması niyete bağlıdır. Peygamber Efendimiz ne buyuruyor? Ameller niyetlere göredir. Şekil olarak bir ibadetin yapılmış olması kabul olması için yeterli değildir. Örnek verelim. Bir dinen zengin sayılan Müslüman zekat veriyor diyelim. Dinen zengin. Zekatını açıktan desinler diye veriyor diyelim. Niyeti desinler, yani insanlara hava atmak, gösteriş yapmak diyelim ya da namaz kılarken. Amaç Allah rızasını kazanmak değil, insanlara gösteriş yapmaksa Allah onun ibadetini kabul etmez. Niyeti samimi değildir. Allah'a karşı samimi değildir. Riyaya girmiş olur, gösteriş yapmış olur. Örneğimizde gördüğünüz gibi şekil olarak o da ibadetini yaptı, zekatını verdi, namazını kıldı ama niyeti iyi olmadığı için ibadeti Allah nezdinde kabul olmadı. Bizler yaptığımız ibadetlerde gösterişten uzak duracağız. Niyetimiz Allah'ın rızasını kazanma olacak. 3. İhlas. Tutum ve davranışlarda sadece Allah'ın hoşnutluğunu gözetme, sözün öze uyması, riyakar ve ikiyüzlülükten uzak olmadır. Niyette Allah'ın rızasını gözetecektik ya, niyetimiz Allah'a karşı samimi olacaktı. İşte ihlas da yapılan her davranışta Allah'ın rızasını gözetmeye denir. Yani niyetimiz her zaman da ihlas olmalıdır. Tutum ve davranışlarda ne yapıyorsak yapalım, niyette her zaman Allah'ın sevgisini kazanmak olmalıdır. Hemen ayetimize bakalım. De ki benim namazım, her türlü ibadetim, hayatım ve ölümüm hepsi alemlerin Rabbi Allah içindir. Ne yaparsak yapalım her şey Allah'ın rızası için olmalıdır. Biz buna ihlas diyoruz. Eğer kişi yapmış olduğu ibadeti Allah rızası için değil de başka amaç için yapmış olursa bu riya olur. Niyette de bahsettim. Neden ibadeti kabul edilmedi diye bahsettik ya yukarıda. Yapan kişi de riyakar olur. Riya ibadeti gösteriş için yapmaya denir. Yapan kişi de riyakar olmuş olur. Dördüncüsü bidatlardan kaçınma. Bidat ne demektir? İslam'da yeri olmayan, sonradan uydurulan faydasız inanç ve düşüncelere denir. Bir yerde bidat fazlaysa orada insanlar dinlerini Kur'an ve sünnete göre öğrenmiyor demektir. Çünkü Kur'an ve sünnetle bidat uyuşmaz.
Bidat, Hz. Muhammed'den sonra ortaya çıkan yanlış yaklaşımlardır. Kur'an ve sünnette yeri olmayan inanç ve davranışlar yasaklanmıştır. Allahu Teala şöyle buyuruyor. Şüphesiz bu benim dosdoğru yolumdur. Buna uyun, başka yollara sapmayın. Sonra onlar sizi Allah'ın yolundan ayırır. İşte günahtan korunmanız için Allah bunları size emretti. Dinimizi güzelce yaşamak ve onu korumak için bidatlardan kaçınmalıyız. İslam dinine uyan örf ve adetler, teknolojik gelişmeler bidat değildir. Onlar yaşamamızı kolaylaştıran İslam'a uygun davranışlardır. Şimdi arkadaşlar bidat örneklerinden birkaç tane vereyim. Diyelim ki ziyarete gidiyorlar ya da bir mezar yerine gidiyorlar. Ağaca çaput bağlamak, mum yakmak, buna benzer şeyler nedir? İslam'da yeri yoktur. Bunlar bidattır. Batıl inanç ve hurafelerden de eş anlamlıdır zaten, bunlar birbirine yakındır. Bunlardan da uzak durmalıyız. Çünkü neden? İslam'a bunlar zarar veriyor. Bir batıl inançtan bahsedelim. Bazı yörelerde baykuşun ya da siyah kedinin uğursuz sayılması. Ya neden o Allah'ın yaratmış olduğu canlar uğursuz olsun ki? Akla uymayan mantıksız şeyleri getirmişler. Hurafe, bidat, batıl inanç diye kültürümüze, dinimize sokmaya çalışmışlar. Ama bunlar dinde yeri olmayan şeylerdir. Bunları önlemek için dinimizi doğru kaynaklardan öğreneceğiz ve yeni nesillere güzel bir şekilde aktaracağız. İslam'da ibadet ahlak ilişkisi. Ahlak, din, huy, tabiat, karakter gibi anlamlara gelir. İnsandaki iyi ve kötü davranışları, huyları ifade eder. Toplumda bir kişi güzel davranış sergiliyorsa ona ne kadar iyi ahlaklı denilir. Eğer kötü davranışlar sergiliyorsa da toplum ona ne der kültürel olarak da kötü ahlaklı derler. İslam dini Müslümanların güzel ahlaklı olmasını ister. Davranışlarının güzel, kendisine ve çevresine yararlı olmasını ister. İslam ahlakının kaynağı nedir? Kur'an ve sünnettir. Birçok ayet-i kerimede Kur'an bizden erdemli davranışları hayatımıza yansıtmamızı ister. Aynı şekilde Peygamberimiz de kendi hayatına yansıtarak bizlere örnek olmuştur. Bizlerin de yapmasını ister. Kur'an-ı Kerim'in birçok ayetinde iman ile salih amel yan yana geçmektedir. İman kalpten inanmak da Allah'ın emir yasaklarına, salih amel de bunu davranışa dökmekti. İslam dini Müslümanlardan inançlarını davranışa yansıtarak güzel işler yapmasını ister. Bu çok önemlidir. İnanan bireyler inancını davranışlarında göstermesi gerekir. Daha faziletli, daha güzel olur. Kur'an-ı Kerim Hz. Muhammed'in en güzel ahlaka sahip olduğunu belirtir ve Müslümanların doğru yola ulaşması için ondan örnek almasını ister. Kur'an peygamberimizin ahlakı konusunda şöyle diyor. Sen elbette yüce bir ahlak üzeresin diyor. Peygamberimizin her alanda bize en güzel örnek olması ne demektir? Hemen bir kavram yazayım şuraya. Üsve-i hasene. Hz. Muhammed'in her alanda en güzel örnek olmasına üsve-i hasene denir. Çünkü o Allah'ın Resulüdür, elçisidir, peygamberidir. Allah'ın emri yasaklarını öncelikle kendi davranışına yansıtarak bizlere her alanda en güzel örnek olmuştur. Yeri gelsin arkadaş olarak, baba olarak, devlet lideri olarak, dinin lideri olarak, komşu olarak aklımıza hangi alan geliyorsa gelsin, tüccar olarak, esnaf olarak her alanda en güzel örnekliği bize göstermiştir.
İnanç, ibadet ve ahlak arasında sıkı bir ilişki bulunmaktadır. İnançtan sonra bir Müslümanın yapması gereken en önemli şey nedir? İbadet etmektir. Kelime-i şehadet getirince Müslüman olunuyor. Arkasından ibadet edilmemiz isteniyor. Çünkü ibadet Allah'ın rızasını kazanmamız için yaptığımız davranışlardı. İbadet eden kişinin de davranışlarına dikkat etmesi lazım ve ahlakını güzelleştirmesi lazım. Yoksa yapmış olduğu bir ibadetin de anlamı olmaz. Diyelim ki kişi namaz kılıyor, hırsızlık yapıyor, dedikodu yapıyor diyelim. Oruç tutuyor ama küfrediyor, insanlara zarar veriyor. O zaman yaptığın ibadetin ne anlamı var? İbadet yapan insanların davranışlarında güzel, ahlakında güzel olması lazımdır. Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur. Müminlerin iman bakımından en üstün olanları, ahlakı en güzel olanlarıdır. Maalesef kötü bir çağda yaşıyoruz. Günahların çokça arttığı bir çağda yaşıyoruz. Ama kendimizi muhafaza edersek, Allah'ın rızasını kazanacak davranışlar sergilersek, eski çağlara göre, eski zamanlara göre daha çok sevap kazanacağız. Çünkü günümüzde günah işlemek çok basit. Yeri geliyor artık günahlar açıktan umursamaz bir şekilde işleniyor. Bizler kendimizi muhafaza edersek daha çok sevap kazanacağız. Allah katında takvamızı, mertebemizi artıracağız inşallah. Kur'an'dan mesajlar Bakara suresi 177. ayetin mealine bakarak ünitemizin son konusunu bitiriyoruz. Yüzlerinizi doğuya ve batıya çevirmeniz erdemlilik bir değildir. Asıl erdemli kişi Allah'a, ahiret gününe, meleklere, kitaba ve peygamberlere iman eden, İslam'ın inanç esasları, imanın şartları sıralanmış ve sevdiği maldan, bakın sevdiği maldan, yakınlara, yetimlere, yoksullara, yolda kalmışlara, yardım isteyenlere ve özgürlüğünü kaybetmiş olanlara harcayan, infakta bulunan yani malını Allah yolunda harcayan, namazı kılıp zekatı verendir. Böyleleri anlaşma yaptıklarında sözlerini tutarlar, darlıkta, hastalıkta ve savaş zamanında sabrederler. İşte doğru olanlar bunlardır ve işte takva sahipleri bunlardır. Asıl kazananların, asıl iyilikte olanların, davranışları güzel olan insanların özellikleri sıralanmıştır. Bakalım bunlar ne? Öncelikle bir kavramına bakalım. İyilik ve her hayrın çeşidi, yardım, doğruluk gibi anlamlara gelir. Ve ayetimizin mealinde de iyilik örneklerinden bahsediliyor. Asıl iyiliğin şekille sınırlı olmadığı, yapılan iyilikte iman olacak, ibadet olacak ve erdemli davranışların da yer alması gerektiği vurgulanır. İçinde iman, ibadet, ahlak erdemlerinin yer almadığı davranışın din açısından bir önemi olmadığı belirtilir. İbadetlerde ihlas yani Allah'ın rızasını gözetmek ve takvanın önemi vurgulanmıştır. Takva ne demektir? Allah'ın emri ve yasaklarına uyma derecemizdir. Allah'tan korkma derecemizdir. Allah'tan sakınan Müslümanlar Allah'ın emri ve yasaklarına daha çok uyarlar ve takva olarak da Allah'a daha çok yakınlaşmış olurlar. Takvasını yükseltirler. Yani Allah'ın emri ve yasaklarına uyma derecemiz diye biliriz. Bizler de inşallah yaptığımız ibadetlerde içerisinde muhakkak Allah'ın rızası olacak ve diğer güzel erdemli davranışlarda olursa daha güzel olacaktır. Nice güzel davranışlar sergilemeye diyorum sizlere de ve bana da mutlaka bol bol sadaka vermeyi de unutmayalım. Allah işinizi rast getirsin diyerek dersimizin sonuna geliyoruz. Böylelikle kampımızın 3. gününün sonuna da geliyoruz. Umarım faydalı olmuştur. Çalışmalarınızda, sınavlarınızda başarılar dilerim. Allah zihin açıklığı versin. Çalışmalarımız sizler için, bizlere desteğinizi göstermek için kanalımıza abone olup videoları beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın.